Birazdan bir laparoskopik miyom ameliyatı yapacağız. 6 santim miyomu var hastamızın. Aynı zamanda doğum yapmamış olduğu halde öksürünce idrar kaçırıyor. Çünkü hastamız birazcık kilolu. Hem laparoskopi ile miyomunu alacağız hem de tot ameliyatıyla idrar kesesini yukarıya asacağız. Tot ameliyatı öksürünce, hapşırınca idrar kaçıran hastalar için %100 başarılı bir ameliyat. Çünkü biz ameliyat anında idrar kesesini 500 cc serumla dolduruyoruz. Üstten bastırınca idrar kaçırıyorsa mesaneyi birazcık daha yukarıya asıyoruz. Bastırıyoruz, kaçırıyorsa birazcık daha yukarıya asıyoruz. Ta ki artık öksürdüğünde ya da basınç uyguladığımızda idrar hiç kaçak olmadığı noktada bırakıyoruz. Yani ameliyat anında artık idrar kaçağı sıfırlanmış oluyor. Hasta ertesi gün sondasını çektiğimizde de öksürünce, zıplayınca, gülünce idrar kaçırmadığını görüyor ve çok mutlu oluyor. İdrar kaçırma ameliyatları %100 başarılı ve hastanın sosyal hayatını oldukça olumlu etkileyen ameliyatlar.